Ve benzer bir haber daha, adres bu kez Rize. Bundan 18 gün kadar önce İstanbul'da bir baba ve oğlu İstanbul'da koronavirüs şüphesiyle kaldıkları hastaneden tedavileri sonrasında taburcu edilmişlerdi. Evde kalmaları, şehri terk etmemeleri gerekiyordu ama Rize'ye, memleketlerine geri döndüler. Onlar da yine bir aile apartmanında kalıyorlardı az önceki apartmandaki sakinler gibi. Şimdi o apartmanda karantinada.
Aslı yoktur. Kesinlikle bütün yapılan haberlerin hepsi yalandır.
Vasıtasıyla biriyle görüşüyordum ben de.
Eğer pozitif çıkmış olsaydık çoktan hastalanırdık. 17 gün oldu hastaneden çıkalı. Herhangi bir sendromumuz olmadı. Ateş yükselme, öksürme de olmadı. Kimse de bizi sağlıkçılar da Okmeydanı Hastanesi'nden de arayıp da söylemediler çünkü.
Babanın ismi Kazım Ersoy, oğlununki ise Mertcan Ersoy. İddia çarpıcı. Çarpıcı çünkü her ikisinin de koronavirüs testi pozitif çıktı. Dahası baba oğul o halde İstanbul'dan Rize'ye kadar geldi. Testlerinin pozitif olduğu anlaşılınca da Fındıklı ilçesinde oturdukları bu aile apartmanı karantinaya alındı.
Babam ağır sendrom geçirdiği için, bundan ayın 14'ünde ağır sendrom geçirdiği için, yüksek tansiyon olduğu için düşüp bayılıyor. Hastaneye kaldırıyorlar. Ben o zaman Ordu'daydım. Buradaydım, Giresun'daydım. O gün hastanede müşahede altında kaldıktan sonra, sabaha kadar müşahede altında kaldıktan sonra salıyorlar. Hiçbir şey yok diye. 4 gün sonra yeniden bir test amaçlı, kontrol amaçlı hastaneye gidiyor babam. Hastaneye gittikten sonra diyorlar ki 2 gün müşahede altında tutuyorlar enfeksiyon bölümünde. Senin bir şeyin yok diye tekrardan eve gönderiyorlar. Sen evde kal, izole et kendini diye. Ama bizim ayın 31'inde mahkememiz olacağı için buraya geldik. Ya burada öğrendik ki mahkeme iptal olmuş. Mahkeme iptal olduktan sonra dönüş yapamadık. Uçaklar ve otobüs iptal olduğu için burada kaldık. Onun harici herhangi bir rahatsızlık olduğuna dair hiçbir şey yok. Ayın 17 gün ise hastaneden çıkalı herhangi bir rahatsızlık kesinlikle olmamıştır. 17 günden sonra ben 199'u arayıp bizim belgesi isteyince bu olaylar patlıyor. Bizim Allah'a şükürler olsun 17 gündür de zaten doğru düzgün dışarı çıkıp da kimseyle temas ettiğimiz yok. Herhangi bir rahatsızlığımız kesinlikle de olmadı. Bu pozitif demeleri şundan kaynaklı. Sisteme hasta olarak düştüğü için pozitif olarak gözüküyor dediler. Beni çünkü sağlıktan, Beyoğlu'ndan da aradılar. Dediler ki bana bu ekranda gözüküyor. Sisteme düştüğü için seni pozitif olarak görebilirler dediler. Kesinlikle belgelerle pozitif mi negatif mi olarak bize söylemiyorlar. Aslı yoktur. Kesinlikle bütün yapılan haberlerin hepsi yalandır.
Polisin kapısında 7 gün 24 saat boyunca aralıksız nöbet tuttuğu apartmanın girişinde bir de tebligat asılı. Yani içeriye girmek de yasak, içeriden çıkmak da.
Babasıyla birlikte virüs testi pozitif çıktığı iddia edilen Mertcan Ersoy'a göre ise hasta olmaları pek mümkün değil.
Eğer pozitif çıkmış olsaydık çoktan hastalanırdık. 17 gün oldu hastaneden çıkalı. Herhangi bir sendromumuz olmadı. Ateş yükselme, öksürme de olmadı. Kimse de bizi sağlıkçılar da Okmeydanı Hastanesi'nden de arayıp da söylemediler çünkü.
Dışarıdan görünebildiği kadarıyla kalabalık bir nüfusun yaşadığı apartmandaki sıra dışı karantina uygulaması devam ediyor.
Aslı yoktur. Kesinlikle bütün yapılan haberlerin hepsi yalandır.